Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Bakın ne bulurum, ne bulabilirim. Belki yoktur bile ama bilmiyorum. Şu an tek bildiğim şey heyecanlıyım yani. Daha hiçbir şey görmedim ama o kadar heyecanlıyım ki bak iki hafta oldu Türkiye'den ayrılalı. Bir, bir bastı yani. Neyse, bu arada tişörtüm nasıl? <laughs> Illinois. Neyse tamam, ben aa, yürüyorum. Vallahi çok heyecanlıyım. Çığlık atasım geliyor şu an. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Dur. Turkey. Turkey bayrağı diyorum az kalsın. Allah'ım, bir dakika. Burada mı bilmiyorum ki. Neler burada? Yani hiçbir fikrim yok. Ne satıyorlar? Diğer tarafta olabilir ama. Bakacağız. Bakacağız. Bakalım burada. Excuse me sir. Okay, thank you. Aa. <laughs> Türkiye yok hocam. <laughs> Şaka mı bu? Vallahi Türk yok. Oğlum nasıl lan? Lan yemin ederim var ya bütün hevesimi... Bir dakika. Olsun ya. <laughs> Usta takoyu ne yapayım ben? Dur ben bulursam bulursam şey yapayım mı? Evet, bulursam ben tekrar videoyu açayım. Abi Allah aşkına international şey de tamam mı bak burada ne diyor? Asya yemeği diyor. Ee, Hint yemeği diyor. Kosher'ı bilmiyorum. Ramen noodles diyor. Important imported foods diyor. İtalya demiş. İtalya deniz. Abi her yerde noodle var. Noodle Amerika'da yeniyor zaten. Yani ben normal markete gittiğimde noodle gözüküyor ki. Yani bunu ithal edecek bir şey yok. Sanki bana şef getirmişler de. Abi yok. Yok vallahi yok. Bayrağı asmışlar. Bir yemek yok. Ya bir ayran olsun, bir şey olsun. Ne olur gözünüzü seveyim ya. Dün yine Greek yogurt yedim. Yok abi olmaz. Greek yogurt da olmuyor yani. Ama yok. Yok vallahi hiçbir şey yok. Abi keşke bizim de noodle'umuz olsaydı anasını satayım. Şuna bak ya. Vallahi ben tekrar kapatıyorum videoyu. Diyecek bir şey yok yani. Biraz gezeyim, kaybolayım, ağlayayım. Bir şeyler yapayım ben artık. Bak bir şey yolla. Oğlum ben bunları <laughs> orada da görüyorum. Bu ne? Burada, burada zaten ithal yiyecek yok ki. Lan bu arada bir şeyin eğer bayrağını asıyorsan bence yiyeceğini bulundurman lazım. Bak demiyorum bir bütün bir tane e, satırı bize ayır diye ama lan iki üç şey koy bari. Bayrağımızı koymuşsan oraya. Bayrağımızı <laughs> çok çok şey oldum ama milliyetçi gibi oldum da. Burası neresi? Ya of.
Yani adamlar da zaten Meksika yemeği hani hot dog'dan sonra en fazla yenilen ikinci şey diyebilirim yani. İtalya yiyecek olarak taco yapım şeylerini koyuyorlar. Yani bütün gün taco yiyorsun zaten. Yok abi yok, vallahi yok ya. Bir Ülker çikolatalı gofret görsem var ya heyecandan bir şey yapacağım ama ne, neyse artık. Yapacak bir şey yok.